Dilimizde havsala diye bir tabir var. Daha önce duymuşsunuzdur mutlaka. Türkçe'ye Arapçadan geçen bu kelimenin sözlük manası leğendir. Ancak havsala kelimesi günümüzde daha çok kişinin bir şeyi idrak etme ya da olumsuz bir duruma tahammül etme derecesi manasında kullanılır. Çok anormal bir durumla karşılaştığımızda havsalam almıyor deriz mesela. Tıpkı bugün de olması gerektiği gibi. Olması gerektiği gibi diyorum çünkü toplum nedense hala yaşatılan acılara tam anlamıyla bir tepki gösterebilmiş değil. Bazı şeyleri havsalamız almamalı oysaki, başı kopan bebekleri görünce mesela. Şiddet içeren bir sahnede gözlerini kapattığımız evlatlarımız, yaşıtlarının aynı dünyada feci şekilde can verdiğini görüyor. Dünyanın gözleri önünde aylarca, hatta on yıllarca atılan çığlıkların duyulmamasını havsalamız almamalı mesela. Katil bir devletin varoluşunu havsalamız almamalı. Şimdi soruyorum sizlere, çocuklarınıza bırakmak istediğiniz dünya bu mu? Böyle bir dünyayı havsalanız alabiliyor.